Fıtraten Risale-i Nur'a müsait olmak ne demektir? Oğuz Boyalı kendine uygun bir sual sormuş.
Efendim devamında şey demiş, yeni yazdı.
Fıtraten.
Risale-i Nur kendi talebesini kendisi mi seçer?
Alemde nasipsiz hiçbir şey yok. Kaderin çizgisinin dışında hareket eden hiçbir mahluk da yok. Bir zerre de yok. Biz evvela kaderin hakim olduğuna inanırız. Ne diyor? İbadet insanı mukadder olan kemalatına yetiştirir. İnsanı mukadder olan kemalatına yetiştirir. İbadet insanı, işaret-ül icazda var. İbadet insanı mukadder olan kemalat. Mukadder yaz çıkar zannediyorum.
Evet.
Ne diyor? O kısım biraz yukarıdan aşağıdan oku.
İşte böyle bir insanın o yüksek ruhunu inbisat ettiren ibadettir.
Hı.
İstidatlarını inkişaf ettiren ibadettir. Meyillerini temyiz ve tenzih ettiren ibadettir. Emellerini tahakkuk ettiren ibadettir. Fikirlerini tevsi ve intizam altına alan ibadettir. Şeheviye ve gadabiye kuvvelerini hat altına alan ibadettir. Zahiri ve batini uzuvlarını ve duygularını kirleten tabiat paslarını izale eden ibadettir. İnsanı mukadder olan kemalatına yetiştiren ibadettir. Abd ile mabut arasında en yüksek ve en latif olan nispet ancak ibadettir.
Evet.
Evet, kemalat-ı beşeriyenin en yükseği şu nispet ve münasebettir.
Evet. Demek ki insan kader çizgisinin dışında değil. Her ne kadar ihtiyarını kullanıyorsa da kader herhangi bir sebep taktığında onun gideceği yeri ona kılavuzluyor. Bir adam Risale-i Nur talebesi olması mukadder midir? Mukadderdir. Kaderin çizgisinin dışında bir şey bilmiyoruz biz. İlla kader hakimdir. İnsanlar maden gibidir ya, maden maden. Maden gibidir. İnsanlar yerden çıkan maden gibidir. Bir yerde demir filizi var, bir yerde bakır filizi var. Elazığ'da bakır filizi var, Sivas'ta demir filizi var. Zonguldak'ta kömür filizi var. İşte bilmem nerede altın filizi var, nerede bilmem ne var. Yani o maden Yerden çıktığı zaman kullanışlı halde değildir. Onun bazı muamelat görmesi lazım. En ziyade de ateşle muamele görmesi lazım. Hemen hemen hepsinin ateşle muamelesi görülmesi lazım. Bir demir filizi Sivas'tan çıkıp vagonla Karabük'e geliyor. Zonguldak'tan da kömür geliyor. Ondan sonra da onun başına pişmiş, pişmiş tavuğun başına gelmeyen geliyor. Ondan sonra o demir kullanılır hale geliyor. Ta bin dokuz yüz elli dokuzda on yedi bin kişi o yerden çıkan demir filizini adam etmek için çalışıyordu. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda. on yedi bin kişi. bin dokuz yüz elli dokuzda Türkiye nüfusu çok küçük, çok azdı. O kadar büyük bir yerde demir filizini kullanılır hale getirmek için koskoca bir fabrika kurulmuş. Kömür Zonguldak'ta ondan bin beter çıkarılıyor. Bakır Elazığ'da madende ondan bin beter zorluklarla çıkarılıyor. Ondan sonra işleniyor. İnsanlar maden gibidir. İnsanların işlenmesi lazım. Terbiye görmesi lazım. Ateşle muamele görmesi lazım. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki, dünyada ateş ile muamele görmesen, ahirette onu tadacaksın. Ateş nedir? Sabırdır. Ateş nedir? Tahammüldür. İnsandaki manevi madenlerin işletilmesidir. İlimdir. Kolay mı ilim? Biz buradan sabahleyin elimizi kolumuzu sallaya sallaya çıkıyoruz. Bir bakıyoruz ki Feyzullah Okulu'nun yolunun yarısına gitmiş. Kolay değil ilim. Senelerce öyle gidecek ki bir şey elde etsin. İlim, ilim elde etsin. Öbürü aynı, öbürü aynı. Yani ilim ile terbiye edilmese, maneviyatla terbiye edilmese, riyazetle terbiye edilmese, hastalıkla terbiye edilmese, musibetle terbiye edilmese, bunların hepsi ateştir. Sabırla imtihan edilmese, yoklukla imtihan edilmese, bu ateşlerden geçmezse ahirette ateşi görür. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin sözü. Hulasa fıtraten müsait olmak ne demektir? İşte bu madenlerin bir kısmı var ki çelik yapmaya, şey kılıç yapmaya yarıyor. Bir kısmı var ki alyans yapmaya yarıyor. Bir kısmı var ki motorda kullanılmaya müsait bir maden oluyor. Bor madeni gibi, bilmem benzin gibi.
Petrol gibi. Şimdi Risale-i Nur'un yapacağı hizmete göre elbette kendine münasip bir maden taşıyan eleman, element lazım geliyor. İşte o element eğer maneviyat gözü açık, kalplere nüfuz etme Allah'ın izniyle takatı olan birisi olsa, bu adamın madeni Risale-i Nur'un mücadele şekline müsaittir diyebilir. Bu adamın madeni Vedud isminin, aşk isminin tecellisine müsaittirdir. Bu adamın madeni ilme müsaittirdir. E diyorum işte yazılı olan şey, Fatih gitti, Akşemseddin'in çadırının önüne yattı, ben sana derviş olacağım. <laughs> Akşemseddin koktu, kovdu, koca padişah kovdu, kapısından kovdu, defol git dedi. Şeyine, koltuğuna otur, sen işin ona dedi, derviş olamazsın. E dervişlik başka, padişahlık başka. E onun için ne diyor? En büyük bir mürşit. Hem en büyük bir mürşit. Mürşit devlet reisi olamaz. Mehdi'nin mürşid olması olmaz. Mürşitlik başkadır, devlet reisliği başkadır. Her biri kendi makamında, kendi mertebesinde en yüksektir. Alim başkadır, mürşit başkadır. Efendim devlet reisi olmak başkadır. Kılıç erbabı olmak başkadır. Mücahit olmak. Bunlar ayrı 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 şeylerdir bunlar. O onun yerine oturamaz, o onun yerine oturamaz. Hem en büyük bir mürşit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem Kutb-ı Azam olarak. E, mürşit, Mehdi mürşit olamaz. Mehdi'nin işi başka. Cihat aleminde ve saltanat aleminde hükmünü icra edecek. Cihat aleminde ve saltanat aleminde hükmünü icra edecek. Ne diyor? Ondan evvel bir taifenin uzun bir meşgale ile uğraşmakla programı meydana getirmesi lazım geliyor. İşte biz o işi yapıyoruz diyor. Mehdi oturup kitap tedvin edemez. Bütün dünya ile kafa kafaya gelmiş, İslam'ı hakim duruma getirmeye çalışan bir devlet reisi oturup kitap tedvin edemez. Vakit bulamaz o işe. Onun için Üstad diyor, biz ondan evvel geldik, ona zemin hazır ediyoruz. Bu yaptığımız Risale-i Nur onun programıdır. O hazır bulacak bu programı. Sebebi bu.
Demek ki insanlar maden gibi. Oğuz Bey'in sualine dönersek, bazı maden var ki Risale-i Nur'un fıtratına uygun geliyor. Bazı maden var tarikatın, tasavvufun ruhuna uygun geliyor. Bazı, bazı maden var ki alimin, ilmin fıtratına uygun geliyor. Ona kılıcı tutturamazsın, buna kitabı okutturamazsın. Allah kimin içine ne koymuşsa makine öyle çalışıyor. İşte Üstad Hazretlerinin e, İzmir'deki zatın adı neydi şeyde?
Hasan Atıf.
Hasan Atıf. Hasan Atıf'ın rahmetullahi aleyh fıtratı Risale-i Nur'a uygun derken bunu söylüyor. Hissetme gücü var. Allah ona o hissi vermiş. Hüsrev ilk Risale-i Nur yazmaya başladığı zaman sen bu Durusu Kur'aniye'ye katip olarak tayin edildin diyor. Demek ki tespit etme gücü var. Hulusi Bey'i ilk şey yaptığı zaman en evvel sen geldin yetiştin diyor. Ben o alemden insanların gelmesini bekliyordum. En evvel sen yetiştin diyor. Ama dediği adam ömrünün sonuna kadar hiç bozulmadan devam ediyor yani. İşin inceliği burada. Dediği halde bozulan, dediği halde giden yok. Demek ki insanların maden olarak Risale-i Nur'a uygunluğu, tarikata uygunluğu, ilme uygunluğu, cihada uygunluğu vardır. Bu da mevcuttur.